Merhaba, Odak Dergisi kolektifinin hazırladığı haftalık yorumu sunuyorum. Geride bıraktığımız haftada dünya egemenleri arasındaki güçler ilişkisinin hızla değişmeye devam ettiği görüldü. Rusya ile ittifak içindeki ve yükselen güç Çin, Suudi Arabistan ile İran'ı barıştırarak Orta Doğu'da durumu bambaşka yöne çevirmişti. Suudi Arabistan-İran görüşmesini, Suudi Arabistan-Suriye görüşmesini izleyince ortaya çıktı. Çekirdeğinde ABD, İngiltere ve İsrail ittifakının olduğu güçler Orta Doğu'da giderek yaygınlaşan mezhep savaşlarını kurgulamışlardı. Bu iki adım Orta Doğu'da kurgulanan hem mezhep savaşlarının hem de etnik savaşların en önemli sebeplerini ciddi şekilde zayıflatan önemdedir. ABD-İngiltere ittifakı 20 yıl önce kitle imha silahlarını yok etme sahte gerekçesiyle Birleşmiş Milletler şartını ve uluslararası hukuku ihlal ederek Irak'ı işgal etmişti. İşgal ile birlikte hem Irak hem de bölge yıllardır toparlanamayacağı bir kaosa itildi. Ardından da her iki ülkenin alçak yöneticileri Irak'ta kitle imha silahlarının aslında mevcut olmadığını, yani yalan söylediklerini itiraf ettiler. İşgalci güçler işgal ettikleri Irak'ta ve Latin Amerika'da kurdukları Ebu Garip ve Guantanamo işkence merkezleriyle tarihe geçtiler. İşgal Sünniler ve Şiiler arasında bir iç savaşa ve IŞİD'in doğmasına yol açtı. Sonuçta 1 milyondan fazla insan öldü. Bu saldırının Suriye ve İran'ı kapsayarak devam etmesi kurgulanmıştı. Türkiye de haliyle hedef ülkeydi. Orta Doğu'yu kaosa sürükleyen emperyalistler kendilerine bağımlı, İsrail'e müttefik ve dört ülkeyle kavgalı bir Kürt devleti kurmak istiyorlardı. Suriye'de çuvallayınca Orta Doğu'daki işbirlikçileriyle birbirine düştüler. Erdoğan'dan sonra Suudi Arabistan da onlarla arasına mesafe koymaya başladı. 3 trilyon dolara mal olduğu belirtilen Büyük Orta Doğu Projesi'nin maliyeti ABD'de finansal dengeleri bozarken askeri, sanayi, enerji ve istihbarat kompleksini yani silah firmalarını besledi. Son yıllarda yapılan kimi araştırmalar 3 trilyon dolardan aslan payının Lockheed Martin, Raytheon, Northrop Grumman, General Dynamics, Boeing gruplarının aldığını gösterirken ABD savunma bütçesi, kamu borcu ve bütçe açığı katlanarak arttı.
Haftanın önemli gelişmelerinden biri Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping ile Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 21 Mart'ta gerçekleşen görüşmesi oldu. Görüşmede yeni bir çağ için Rusya-Çin kapsamlı ortaklığının ve stratejik işbirliğinin derinleştirilmesi ortak bildirisini imzaladılar. Çin-Rusya ittifakı ABD emperyalizmin demokratikleşme adı altındaki saldırısına karşı güçlü bir engel oluşturmaktadır. Bu, batılı emperyalizmin güdümündeki sahte solun olanaklarının kısılması anlamına gelmektedir. Bununla birlikte söz konusu ittifakın ilerici ve devrimci gelişmelerin yolunu açmak gibi bir iddiası ve amacı haliyle yoktur. Bu görevi ilerici ve devrimci güçler değişen durumdan yararlanarak yapabilirler. Avrupa'da sınıf mücadelesinin en keskin seyrettiği Fransa'da grevler ve protestolar sürüyor. Fransa'da büyük tepkilere neden olan emeklilik yasasına karşı 23 Mart'ta ülke genelinde yeniden genel greve gidildi. Mecliste oylamaya sunulmadan kabul edilen emeklilik reformu enerji, ulaşım, eğitim ve değişik iş kollarında çalışan yüz binlerce kişi tarafından protesto edildi. Olaylı geçen gösterilerde yaklaşık 500 kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Paris'te yapılan protesto gösterisi sırasında polisin fırlattığı sis bombasından çıkan plastik parçası yüzünden bir demiryolu işçisi bir gözünü tamamen kaybetti. SUD-Rail Demiryolu Sendikası temsilcisi Fabien Villedieu yapılan protesto gösterilerine hükümetin sessiz kaldığı gibi polisin orantısız güç kullanmasına da tepki göstermediğini belirtti. Fabien Villedieu önümüzdeki salı günü için kararlaştırılan grev ve gösterilere demiryolu çalışanlarının yüksek katılım göstereceğini ve demiryolu ulaşımında kara bir gün yaşanacağını bildirdi. Rusya, Türkiye, İran ve Suriye Dışişleri Bakan Yardımcılarının katılacağı dörtlü görüşme toplantısı ertelendi. Sputnik'in haberine göre Rusya Dışişleri Bakanı Yardımcısı Mihail Bogdanov, Ankara-Şam ilişkilerinin normalleştirilmesi için Rusya, Türkiye, İran ve Suriye Dışişleri Bakan Yardımcılarının Mart ortasında yapılması planlanan görüşmenin Moskova'nın talebinden ziyade bazı ortakların hazır olmaması nedeniyle ertelendiğini ifade etti. Toplantının yakında yapılacağını umduğunu belirten Bogdanov, henüz tarihin belirlenmediğini söyledi. Emperyalistlerle işbirliği yaparak Suriye'yi kana bulayan Erdoğan, gerçek bir barıştan kaçınarak Suriye'yi oyalarken ABD'den de tavizler koparmak istediği görülmektedir.
Haftalık yorumumuza ülkemizdeki gelişmelerle devam ediyoruz. Halkların Direniş Günü ve Bahar Bayramı Nevroz kutlandı. Deprem ve selin neden olduğu felaketlerin gölgesinde geçen bu yılki kutlamalarda yapılan konuşmalarda yaşanan doğal afetin bu denli ağır olmasında hükümetin ve iktidarın payının yüksek olduğuna dikkat çekilirken iktidarın enkaz altında kaldığı ifade edildi. Yıkımların ardından büyük bir dayanışma çabası ortaya konulduğuna ve bunun sürdürüldüğüne vurgu yapıldı. Nevroz kutlamalarında polisin müdahalesi sonucu yer yer gerilimler de yaşandı. İstanbul Yenikapı'da kutlamalar için alana gelen bazı kişilerin taşıdığı flama ve bayraklar engellendi. 200'ün üzerinde kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Yine Van'daki kutlamaların ardından şehir merkezine doğru yürüyüşe geçen kitleye polis tazyikli su ve gaz bombasıyla saldırdı. Kent merkezine kadar devam eden olaylarda 37 kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Emek ve Özgürlük İttifakı Cumhurbaşkanlığı seçimine dair tutum belgesini düzenlediği basın toplantısında açıkladı. İttifak, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacak. Emek ve Özgürlük İttifakı seçime ilişkin tutum belgesinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tek adam yönetimine karşı tarihsel sorumluluğumuzu yerine getireceğiz dedi. İttifak, Kılıçdaroğlu'nun desteklenmesi yoluyla yeni bir dönemin başlatılmasının amaçladığını ifade etti. Biz Kılıçdaroğlu'nun başından beri yürüttüğü sağcı çizgiyle CHP kitlesinde üst üste hayal kırıklığı yarattığına ve gene yaratacağına dikkat çekiyoruz. Millet İttifakı'ndan umudumuz yok. Seçimlerden çeşitli partilerden halktan yana adayların meclise girmelerini ise dışarıdaki mücadelenin gelişmesine faydalı olabileceğine inanıyoruz. Seçimlerin yarattığı duyarlılık özellikle depremlerin felakete dönüşmesine engel olacak halk inisiyatiflerin gelişmesine yönelik değerlendirilmelidir. Ekoloji Hareketleri Afet Grubu Topraktan Doğuyoruz temalı dayanışma kampanyasını başlattı. Ekoloji hareketlerinin bir araya gelerek kurdukları Ekoloji Hareketleri Afet Grubu 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerden sonra göçükte kalmış yaşamı topraktan doğuralım temalı dayanışma kampanyası başlattı. 21 Mart'ta başlayarak 6 ay sürecek kampanya süresince insanların toprakla olan bağının devamı ve geçimlilik ekonominin sürmesi için üretimde yer alması amaçlanıyor.
Ekoloji Hareketleri Afet Grubu bu anlamda oluşacak kampanyanın tüm ülkede ve dünyada güçlü bir sese dönüşmesi ve gönüllülük esasıyla tarımsal üretime destek vermek için sahaya indiklerini duyurarak tarım ve hayvancılık yapılan bu bölgede deprem sonrası yarım kalan tarımsal üretimin hasat dönemine kadar gönüllülerce yapılarak yeşillik ekonominin temelinde geçimini sağlayanlara önemli bir destek olacaktır açıklamasında bulundu. Deprem bölgelerinde dayanışma çalışmalarında bulunduktan sonra darp edilen ve işten atılan LC Waikiki depo işçisi Serkan Yılmaz direnişine devam ediyor. Serkan Yılmaz 22 Mart Çarşamba günü Cevahir AVM'de bulunan müşterilere seslenirken güvenliğin müdahalesi sonucunda gözaltına alındı. Serkan Yılmaz'ın direnişi ses getirmeye devam ediyor. İstanbul'un Tuzla ilçesinde bulunan Mata Otomotiv'deki direniş 24. gününde devam ediyor. Birleşik Metal İş Sendikası üyesi işçiler iş sağlığı, güvenliği ve %25 ek zam talebiyle iş bırakma eylemi başlatmıştı. Şirketin hissedarı olan Evrim Kaşlıoğlu'nun İstanbul Caddebostan'da bulunan bürosunun önünde eylem yapan işçiler, direne direne direnişten zafere, birleşen işçiler yenilmezler, bu daha başlangıç, mücadeleye devam sloganları attı. Birleşik Metal İş Sendikası İstanbul Şube Başkanı Özcan Atmaca, yaşanan ekonomik felaketin, ekonomik krizin asla sorumlusu işçiler değildir. Biz işverenden iki şey istedik, ek zam ve insani çalışma koşulları açıklamasında bulundu. Cengiz ve Kolin'in ortaklığı ile kurulan Satera Elektrik'te Birleşik Metal İş Sendikası'na üye oldukları için 18 işçi işten çıkarıldı. İşten çıkarmalara karşı tepkiler sürüyor. DİSK yöneticileri ile işçiler İstanbul Arnavutköy'deki Cengiz Holding önünde basın açıklaması yaptı. Sendika hakkımız engellenemez pankartıyla bir araya gelen işçiler, Cengiz yine suç işliyor, yine korunuyor. Ama yağma yok, işçi sınıfı var. Cengiz ve Kolin işverenlerini bir kez daha uyarıyoruz dedi. Seçmenlerin %82'si devletin depreme hazırlıklı olmadığına inanıyor. Metropol Araştırma, Türkiye'nin Nabzı Şubat 2023 araştırmasının sonuçlarını paylaştı. 23-28 Şubat tarihleri arasında toplam 2118 kişiyle gerçekleştirilen ankette sizce devlet depreme hazırlıklı mıydı sorusuna katılımcıların %81,9'u hayır yanıtı verirken evet diyenlerin oranı ise %15,4'te kaldı.
24 Haziran 2018 milletvekili seçiminde oy verilen partiye göre yapılan dağılımda AKP'ye oy verenlerin %66,4'ü, MHP'ye oy verenlerin %76,7'si devletin depreme hazırlıklı olmadığını düşünüyor. Halkın bu endişesi yurtsever ve devrimci güçleri harekete geçmesi için bir olanaktır. Haftalık yorumumuzu üzerimize düşen bir sorumluluğu hatırlatarak bitirelim. Deprem yıkımlarının ardından değişik bölgelerde ve değişik ihtiyaç alanlarında sürdürülen dayanışma örneklerinin her biri çok değerlidir. Burada eksik olan çeşitli dayanışma çabaları arasındaki eşgüdümdür. Türkiye solu eğer grupçuluk zincirlerinden kurtulabilmiş olsaydı, asrın felaketi karşısında halkın yükselen endişesinin ve dayanışmasının depremler konusunda Türkiye'nin kaderini değiştirecek bir atılıma dönüşmesini sağlayabilirdi. Bu felaket karşısında söz konusu grupçuluğu sorgulamak için sadece devrimci bilincin değil, yurtseverlik duygularının bile yeterli olacağına inanıyoruz. Ne kadar geç kalınmış olursa olsun, ilerici, demokrat ve devrimci güçler arasında yereldeki halk inisiyatiflerinin yurt çapında harekete dönüşmesine yönelik oluşturulabilecek birlik çok önemli bir yurtseverlik görevidir. Dünyada ilerici güçlerin mücadelesine olanak sağlayan çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Bu gelişmeleri karşılayabilmek için düşünce ve davranışta devrim yapmamız gerekiyor. Grupçuluğun sorgulanması bunun en önemli adımlarından birisi olacaktır.